Hoş geldiniz bugün arkadaşlar beraber. Bugün sizlerle beraber yeni konularla işleyeceğiz. Ve bu durumlarda insanlar da bazen düşünürse <laughs> insanlar da anlamıyor ki bazen. Ondan sonra zaten bir gün insanlar konuşur eder ama ama bir şeyi unuttun sen. Sen kanala abone olmayı anladın? Sen bence anladın. Okay, yes. Alright, yes. Bitti. Okay, yes. Ama bak, abone olmayı unutma, tamam mı? Okay. İstediğini yapabilirim. <clears throat> Şu an kameramla video çektiğim için hmm, o yeşil kamera hmm, hatta görüntü şuraya gelsin. Şurada. Hemen kameram orada. O elimdeki yeşil şey o değil. Bakın, kamera görüntüm orada. Tamam mı? Kameram orada. Siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan görüşürüz. Saçma bir video oldu ama herkese görüşürüz.